Metallerin aktifliği. Metalik aktiflik demek metallerin elektron verme eğiliminin bir ölçüsü demek. Ametalik aktiflik ise ametallerin elektron alma eğiliminin alma ve verme. Ametallerin elektron alma eğiliminin bir ölçüsüdür. Bu genel anlamda bir tanım. Şimdi indirgeme yükseltgenme olaylarında pil tepkimelerinde ise indirgeme potansiyeli en büyük olan ametal flordur. Yükseltgenme potansiyeli elektron pil tepkimelerinde elektron vererek yükseltgenme isteği en büyük olan da lityum metalidir. Standart indirgeme potansiyeli negatif olan metallere aktif metal denir. Standart şartlarda 25 santigrat derece sıcaklık ve 1 atmosfer basınçta indirgeme potansiyeli değeri hidrojenden küçük, yani negatif, sıfırdan küçük olan metaller aktif metal. Ama sıfırdan büyük olan, hidrojenden bile indirgemesi fazla olan metallere de pasif metal denir. Bakır, gümüş, civa yarı soy metaldir ve pasiftir. İşte bunların indirgenme potansiyeli değerleri hidrojenden bile büyüktür. Bunlar nitrik asit ve sülfürik asit gibi oksijenli asitlerle tepkime verirler. İlla ki asitte oksijen olmak zorunda. Şimdi nitrik asit kullandığımızda derişik nitrik asit kullanılırsa şayet oluşan gaz azot dioksit gazıdır. Eğer ki seyreltik nitrik asit kullanılırsa bu metallerle tepkimeye girerse derişik seyreltik nitrik asit azot monoksit gazı açığa çıkar. Sülfürik asit kullanılıyorsa sülfürik asit derişik ve sıcak ise tepkime vererek bu 3 tane yarı soy metale tepkime vererek kükürt dioksit gazı açığa çıkarırlar. Şimdi bir de soy metallerimiz var. Bunlar altın ve platin. Aslında başka da var da bizi bunlar ilgilendiriyor. Ders kitaplarında bunlar geçiyor. Bunlar soy metallerdir. Tabii ki pasif metallerdir. Bunlar kolay kolay yani hiç tepkimeye girmezler. Bir istisna var. İşte 3 mol hidrojen klorürle 1 mol nitrik asit karışımı ile ancak bunlar tepkimeye girerler. Bu karışıma da kral suyu denilmektedir. Yükseltgeme potansiyelleri yukarıda verilen metallerle ilgili ifadelerinden hangisi yanlıştır?
Şimdi bakıyoruz. X, Y, Z metalleri var. Onların yükseltgeme tepkimeleri var ve onlara ait yine yükseltgeme potansiyeli değerleri var. Evet. 1. En kolay elektron veren Z'dir. En kolay elektron veren demek yükseltgeme potansiyeli en büyük olan demektir. İçlerinden bakıyorum. Yükseltgeme potansiyeli en büyük olan X'tir. X'tir. Yani Z değildir. En kolay elektron veren X'tir. 2. Y metali XCl2 çözeltisinde çözünür. Y metali XCl2 çözeltisinde çözünebilmesi için Y metalinin X metalinden yükseltgeme potansiyelinin daha büyük olması gerekir. Bakıyorum Y metalinin yükseltgeme potansiyeli 0,56 ama X'inki 2,22. Yani Y'ninki daha küçük. Y metali XCl2 çözeltisinde çözünemez. Çünkü X ondan daha aktif. Yani şöyle düşünelim. Şöyle bir XCl2 demek X artı 2 Cl eksi iyonlar olan bir çözelti var. Buna kimi daldırıyoruz? Y. Y metalini daldırıyoruz. Çözünür diyor. Y bunun içerisinde çözünür demek. Y elektron verecek, X de alacak. Ama Y'nin yükseltgeme potansiyeli daha küçük olduğu için X'ten Y elektron vermez ve Y XCl2 çözeltisinde çözünmez. Yanlış. Üçüncü öncülümüze bakalım. ZCl çözeltisi Y metalinden yapılmış kapta saklanamaz. Niye saklanamaz? Demek ki Y Z'den daha aktif. Y kabı daha aktif. Y metali Z'den daha aktif. Öyle mi acaba? Y'nin yükseltgeme potansiyeli 0,56, Z'ninki eksi 0,70. Evet, gerçekten de Y metali Z'den daha aktif olduğu için ZCl çözeltisi Y metalinden yapılmış kapta saklanamaz. Bu doğrudur. Bunu da şöyle çizelim. Evet, Y metalinden yapılmış bir kabımız var. Bunun içerisinde kim var? Z. ZCl. Z artı Cl eksi iyonları bulunan bir çözelti Y kabına konulmuş. Şimdi Y Z'den daha aktif olduğu için burada görüyorum bunu. Y Z'den daha aktif olduğu için ne olur? Kap aşınır. Kap Y artı 2 iyonları şeklinde çözelti ortamına geçerken Y atomları Z ise ne yapar? Elektron alarak katı halinde bu kabın yüzeyinde toplanır. İfadelerin hangisi yanlıştır diyordu. 1 ve 2 yanlıştır.
Yukarıda verilen kapların hangilerinde A. Aşınma gerçekleşir, B. Hidrojen gazı çıkışı gözlenir? Aktiflik sıralaması burada. Şimdi birinci kabımızı ele alalım hemen. Hangilerinde aşınma gerçekleşir? Hidroklorik asit var, H artı iyonları ve klorür eksi iyonları var ve demir bir kabın içerisinde bulunuyor bunlar. Demir hidroklorik asitle tepkimeye girer. Demir 2 klorür ve hidrojen gazı açığa çıkar. Burada demir katısı, kabı katısı demir artı 2 iyonları haline geçer. Bu demirin aşındığını gösterir. Normal atom halinden iyon haline geçtiği için demir artı 2 iyonları halinde kaba sulu çözeltiye geçtiği için demir kabı aşınır. Hangi demirde aşınma gerçekleşir? Bir de aşınma gerçekleşti. Bu 1. 2'ye bakalım. Derişik sülfürik asit gümüş kabın içerisinde bulunuyor. Gümüş yarı soy metaldir. Oksijenli asitlerle tepkimeye girer. Tepkimesi nasıl olmaktadır? Gümüş katısı derişik sülfürik asit ile tepkimeye girerse gümüş sülfat artı SO2 gazı artı su oluşur. Şunun başına 2 yazarsak kükürtler 2 tane. Şunun da başına 2 yazarsak tepkimemize denk olur. Yani burada gümüş katısı da gümüş artı 1 iyonları haline geçtiği için gümüş artı 1 iyonları haline geçtiği için aşınmış demektir. Katı halden iyon haline geçiyor çünkü. O halde 2 de aşınır. 3'e bakalım. Bakırdan yapılmış bir kap var. İçerisinde de gümüş sülfat var. Gümüş bir sülfat var. Hemen tabloya bakıyorum. Gümüş, bakır gümüşten daha aktif diyor. Bakır gümüşten daha aktif ise bakır çözelti ortamındaki gümüş artı 1 iyonları karşısında yükseltgenecektir. Yükseltgenecektir. Yani bu tepkime mesela Cu katısı Ag sülfat suda tepkime girerse Cu yükseltgenir. Cu yükseltgenir. Gümüş katı hale geçer. Onun vermiş bakırın verdiği elektronları gümüş iyonları alır.
Burada da şunu 2 yaparsak tepkime denkleşir. Yani burada da bakır Cu artı 1 iyonları halinde artı 2 iyonları halinde çözelti ortamına geçtiği için kap aşınır. Dolayısıyla 3 de aşındı. B. Hidrojen gazı çıkışı gözlenir. Hangisinde gözlenir? Bakıyoruz, hidrojen gazı çıkışı sadece birinci kapta oldu. Diğer kaplarda öyle bir şey söz konusu olmadı. Burası da 1. Evet, şurada demir hidrojenden daha aktif olduğu için hidrojen iyonları karşısında yükseltgenir demiştik.